Merhaba sevgili izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizler için hazırladığım yapımı oldukça kolay ve çok faydalı mor soğan turşusuyla geldim. Biliyorsunuz soğanın faydalarını saymakla bitmez. Aynı zamanda doğal antibiyotik diye de bilinir. O yüzden mutlaka soğan turşusunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Tarif bizden, uygulamak sizden. Şimdi hemen bekletmeden tarife geçiyorum. Soğanların kabuğunu soydum. Daha sonra güzelce yıkadım. Soğan turşusu için malzemeler: mor soğan, bir tane mor havuç, tuz, karabiber, şeker ve kişniş kullanıyorum. Soğanları halka halka doğrayalım. Bu turşuyu beyaz soğanla da yapabilirsiniz ama beyaz soğanla kıyasla mor soğan çok daha faydalı olduğu için mor soğanla yapmanızı tavsiye ediyorum. Diğer turşular gibi olmasını uzun süre beklemeye gerek yok. Hemen bugün yapıp yarın tüketmeye başlayabilirsiniz. Tek zorluğu doğrarken biraz ağlatması. Doğrama şekli çok önemli değil. İsterseniz soğanı ortadan ikiye kesip yarım ay şeklinde de doğrayabilirsiniz. Kalınlığı bu şekilde. Şöyle soyacak yardımıyla ince ince doğruyorum. Havuç kullanmanız şart değil. Soğanlar kendi rengini de bırakıyor arkadaşlar. Ben biraz daha renkli ve faydalı olduğu için kullanmak istedim. Kavanozun tabanına birazcık havuçlardan atıyorum. Daha sonra başlıyorum soğanlarımı yerleştirmeye. Soğan miktarı çok önemli değil. Kavanozu baz alarak koyduğumuz için ölçüleri bugün ben size hem 1 litrelik hem de yarım litrelik kavanozdan ölçü veriyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi doğrama şekli ve kavanoza yerleştirme şekli hiç önemli değil. İsterseniz bütün bütün bu şekilde yerleştirin. İsterseniz de katlarından ayırıp bu şekilde de atabilirsiniz arkadaşlar. Aromatik tatları sevenler içine kişniş, karabiber, hatta defne yaprağı da koyabilirsiniz. Şöyle aralarına bir tatlı kaşığı kişniş tohumu atıyorum. Tekrar üzerine soğan dolduruyorum. Biliyorsunuz kişnişin de bağışıklık sistemini güçlendirme özelliği var. O yüzden koymanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten hem çok güzel hem de çok faydalı. Bir çay kaşığı tane karabiber. Üzerine tekrar mor havuçlardan ekleyelim. Hemen şöyle bu yöntemi de sizlere göstermek istiyorum. Yarım ay şeklinde doğradıklarımı elimle karıştırarak katlarından ayırıyorum. Tabanına aynı şekilde birazcık havuç atalım.
Lezzet olarak her ikisinin de tadı aynı oluyor. Tek farkı katlarını ayırarak yaptığımız soğanlar diğerine göre çok daha çabuk olacaktır. Mesela bunu bir gün sonra tüketmeye başlarsanız diğerini 3 gün sonra yemeye başlayabilirsiniz. Daha çok soğan alması için soğanları kırmadan hafifçe üzerine şöyle bastıralım. Kavanozu tamamen aynı şekilde soğanla dolduruyorum. 1 litrelik kavanoza 1 tatlı kaşığı kişniş koymuştuk. Yarım litrelik kavanoza yarım tatlı kaşığı kişniş koyuyorum. Yarım litre olana yarım çay kaşığı tane karabiber koyuyorum. 1 litrelik kavanoza dolu dolu tepeleme olacak şekilde kaşığın aldığı kadar kaya tuzu koyuyorum. Yarım litrelik kavanoza yine kaşığın aldığı kadar şöyle bakın tepeleme 1 tatlı kaşığı kaya tuzu koyuyorum. 1 litrelik kavanoza dolu dolu tepeleme olacak şekilde 2 tatlı kaşığı şeker koyalım. Yarım litrelik kavanoza aynı şekilde dolu dolu 1 tatlı kaşığı şeker koyalım. 1 litrelik kavanoza klasik su bardağıyla 1 su bardağı elma sirkesi ilave ediyorum. Soğan turşusunu et yemeklerinin yanında, bakliyatların yanında veya salataların üzerine koyarak tüketebilirsiniz. Yarım litrelik kavanoza 1 çay bardağı sirke ilave ediyorum. Kavanozların kalan kısmını kaynatıp soğutmuş olduğum suyla dolduruyorum. Hazırlayıp kapağını sıkıca kapattıktan sonra mutlaka buzdolabında saklamanızı tavsiye ediyorum. Diğer turşular gibi çok fazla uzun kalmıyor. 15-20 gün sonra yumuşamaya başlayacaktır. O yüzden az az yapıp tükendikçe tekrar yapmanızı tavsiye ediyorum. Su tamamen her tarafına geçmesi için şöyle bıçak yardımıyla havasını alalım. Diğer kavanozun da aynı şekilde havasını alıyorum. Evet, şöyle son kez bastıralım. Sebzeler kapağa değmesin. Kenarlarında tuz, şeker vesaire kalmasın diye şöyle ağız kısımlarını güzelce temiz bir peçeteyle silelim. Soğan turşumuz hazır. Şimdi ağzını sıkıca kapatalım.
Sirke ve tuzun homojen bir şekilde kavanozun her tarafına dağılması için bu şekilde alt üst edelim. Aynı zamanda tuzu da erimiş olur. Bakın kırmızı rengini almaya başladı. Doğal antibiyotik olan soğan turşusunu deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifa olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.